Anneciğim sen nereye geldin? Parka mı geldin? Ne yapıyorsun peki parkta? Tatlırvalliye mi bindin? Aferin sana. Efendim. İnecek mi? Tut benim elimi. Evet. Aa, anneciğim öyle yapma. Düşür, ayağına düşer. Yapma öyle. Hadi gel başka şeylere binelim. Hadi tut elimi. Tut elimi. Tut bakalım gel. Aa Yağmur bak burada ne var Yağmur. Aa. Gel bakalım Yağmur. Gel bunun içine gir bakalım. Girebilecek misin? Buradan gel. Ben sana göstereyim. Bak buradan. Gir. Gir bakalım anneciğim. Aha Yağmur girdi. Evet. Ne varmış burada? Evet. Anneciğim gel bak buradan geç. Yağmur. Yağmur. Yağmur geldi. Yağmur gel bak buradan geç gel. Gel buradan geç bakalım. Ben elimi tutayım. Tut bakayım. Tuttu. Evet Yağmur çıkıyor. Aa Yağmur neyle oynuyor? Boncuklarla oynuyor. Hadi sayı sayalım. Hadi say bakalım anneciğim. Aa bu çıkmıyor. Hadi say 1, 2, 3. Yağmur bak burada ne var? Bak. Hadi bir yapalım. Bunu bir yapalım. Bu bir olsun. Bunu iki yapalım. Bunu üç yapalım. Yağmur gel bak bunu 5 yapalım. 4. Bu da 5 olsun. Bunu da 6 yapalım. Ah. Bunu 7. Aa, bunda 7 yok. Yokmuş.
Evet. Buradan mı çık? Efendim. Gel bakalım. Aa, yağmur indi. Nereye gidiyorsun anneciğim? Gel. Binecek mi buna? Ama bu kırılmış galiba. Yağmur. Hareket mi yapacaksın? Aa. Ama düşersin anneciğim. Tutayım mı ben seni? Gel tutayım. Tut bakayım beni. <laughs> Tamam, bitti. İnebilirsin. Yağmur. Yağmur. <laughs> Yağmur bak burada su var. Bak orada su akıyor annesi. Gördün mü suyu? Çimenler ıslanıyor. Efendim. Ah, Yağmur neye bindi ya? Yağmur çok kilo almış, zayıflamak istiyor arkadaşlar. Aa, baba nereye gitti? Koş babanın yanına koş. Baba deniz atına bindi ya. Deniz atına bindi baba. Anneciğim oradan düşersin ama. Binebilecek misin oradan? Aa, Yağmur kaydı. <laughs> Yağmur. Koşma annesi, düşersin. Anneciğim ona senin boyun yetişmiyor ama. Yağmur, baba seni nereye bindirdi? Evet, baba seni bindirdi ve sallıyor değil mi? Dikkat et ama düşme. Tut elimi tut. Elimi tut. Hoppa. De de. O at mı? At değil ki ama o. O at değil. Hadi dıgıdık yap o zaman. Dıgıdık dıgıdık.